Maneviyata ve İslami Şuura Katkı Derneği olarak kardeşlerimizin yaralarını sarmak için Gazze'nin Han Yunus kentindeyiz. Bugün binlerce kardeşimize gönülden bir sofra kuruyor, ekmeğimizi, aşımızı paylaşıyoruz. Biliyoruz ki en güzel iyilik zor günlerde kardeşinin elinden tutmaktır. Bizler de dualarımızı ve sevgimizi bir parça ekmeğe, bir tabak yemeğe sığdırmaya gayret ediyoruz. Rabbimizden niyazımız, sofralarımızı bereketli, gönüllerimizi umutlu, ümmetimizi birlik içinde eylemesidir. Unutmayalım, bir kardeşimizin yüzündeki tebessüm hepimizin kalbine umut taşır. Gazze için, kardeşlerimiz için, ümmetin selameti için dualarınızı bekleriz. Sizin de bu hayra ortak olmak, sofralarımıza katkı sunmak ve mazlum kardeşlerimizin yanında yer almak için desteklerinizi bekliyoruz. Birlik olalım, yaraları beraber saralım.